Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bildiğimiz gibi arkadaşlar başlayan şampiyonlar etkinliğimiz var. Bunun için sizlere bazı taktikler vermek istiyorum. Taktikler vermek istiyorum dedim. Ve nasıl ödüllerimiz var etkinliğimizde, bunları sizlere anlattıracağım arkadaşlar videomuzda ve bir maç yapıp size nasıl taktik ile oyun yenebiliriz bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Ama geçmezden önce arkadaşlar bu şampiyonlar turu etkinliğimize bir arkadaşımızın istediği bir şey var bizlerden arkadaşlar. Bunu da kısa bir video olarak paylaşmamı istedi. Ben de bu videonun başında paylaşacağım için söz verdim ve sözümde durmak istiyorum arkadaşlar. Oyun hakkında antrenman için geçelim antrenmanımıza arkadaşlar. Yani o arkadaşımız nasıl antrenman yaptırıp da oyuncumuzun iyi olduğunu, yani mutant oyuncu olduğunu anlarız. Bunu için bilgi istedi bizden ve biz de bilgimizi verelim arkadaşlar arkadaşımıza. Gördüğünüz gibi Mehmet Aydın'ı seçtik arkadaşlar. Öncelikle özel yeteneğini veriyorsunuz arkadaşlar bu antrenmana, yani oyuncunun iyi olup olmadığını bakmak için. Özel yeteneği herhangi birini verdiğiniz zaman arkadaşlar geçiyorsunuz alıştırmaları seçen ve buradan hücum bölümünden hızlı kontra atayı seçiyorsunuz 6 kutuya olduğu gibi arkadaşlar ve yoğunluğu çok zor olduğu için 22.5 yediği için arkadaşlar bu oyunu bunda oyuncumuzun ne kadar mutant oyuncu olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar aldığı özel yetenek becerileri için. Ve burada arkadaşlar 2 2 2 2 aldığı zaman 5 antrenman sonunda mutant bir oyuncu olduğunu gösteriyor bize ve 2 1 2 1 2 1 şekilde alırsa mutantın bir altında oyuncu oluyor. Yani kötü bir oyuncu olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Ama o kadar iyi de değil yani. Ve 1 1 1 1 şekilde alırsa arkadaşlar 5 antrenman sonunda oyuncumuz maalesef 80 kalitedeyse arkadaşlar 100-110 olduğundan sonra gelişmeyecektir. Ve oyuncumuz yani o kadar iyi bir oyuncu olmadığının ifadesidir bu. Fazla bir beceri de toplamayacaktır arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum sizlere. Bu bilgileri de verdiğim gibi arkadaşlar sizlere geçelim şimdi Şampiyonlar Turu etkinliğimize. Burada hangi ödülleri var bunlara bakalım öncelikle. Birinci, ikinci aşamayı arkadaşlar ben oynadım ve kazandım arkadaşlar.
Ve kazandığım ödül arkadaşlar birincide 1, 2, 2, 2 yeşil, 2 de mavi kazandım. İkinci de arkadaşlar 105.9 ile oynadım. Ödül arkadaşlar premium logo oldu. Bunu da aldım arkadaşlar çok şükür. Ve üçüncü de bir karşılaşma oynadım arkadaşlar ve kazanamadım. İkinci karşılaşmadayım şu an. Sizlere de bunun için bazı taktik verip o şekilde yürümek istiyorum. Galibiyet ödülü arkadaşlar bir oyuncu kiralanacak buradan. Ve oyuncunun kalitesi 6 yıldız oyuncu olacak. ST yani golcü oyuncu. Ve dördüncü de arkadaşlar bir 5 veya 7 yıldız oyuncu kazanacağız. Beşinci de saha deseni galibiyet ödülü olacak. Burada gördüğünüz gibi saha deseni gayet güzel bir saha deseni ödülü var. Şampiyonlar Ligi yıldızları var arkadaşlar. Gördüğümüz gibi sahada. Çok güzel bir saha bu da. Ve 6'da arkadaşlar galibiyet ödülü 15 token var. Gayet güzel bu da. 7'de arkadaşlar galibiyet ödülü oyuncu kiralaması var tekrar. 8 yıldızlı oyuncu kiralanıyor yine. MC, AMC bölgelerinden, mevkilerinden yani. Gayet güzel 8 yıldız bir oyuncu. 8. de yani sonuncu da arkadaşlar kazandığımız zaman galibiyet ödülleri 6 token, 60 token ve özel bir başarı verecek bize arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Ve kurallarda bir iki bir şey bakalım arkadaşlar. Ondan sonra da size taktiklerimizi gösterelim. En büyük Avrupa kulüpleri turnuvasının sıradaki maçlarına ev sahipliği yapacak şehirlere seyahat etmemizi istiyor bizden. Ve bazı şehirler arkadaşlar kontrol noktalarıdır. İlerlemenin sabitlemek için bunlara ulaşmamız lazım yani. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Gördüğümüz gibi biz 3'e geldik. Yani yeşil bir bayrak görüyoruz burada. Ve 3.'de yenilsek de arkadaşlar buradan yani 3'ten başlıyoruz. 1'e gitmiyoruz. 4'te de yenildiğimiz zaman 3.'den başlıyoruz ve 5'te de aynı şekilde 3'ten başlıyoruz arkadaşlar. 6'ya da ulaştığımız zaman 6'da yenilsek de 7'de de yenilsek 8'de de 6.'dan başlıyoruz yani arkadaşlar. Bu işe yarıyorlar bu bayrak göstermeleri. Ve 3.'den 6.'ya kadar arkadaşlar hangi bölgede yenilirsek yani 3'ten başlıyoruz ve 3'ten 1'e kadar olan bölgede de 1'den başlıyoruz. Bu şekilde sürüyor arkadaşlar etkinliğimiz. Etkinliğimiz 7 gün sürecek arkadaşlar bu arada. Güzel bir etkinlik olacak inşallah. Kiralık oyuncular ve yeni bir saha deseni gibi mükemmel ödülleri topla diyor. Yani demin gösterdiğimiz gibi arkadaşlar ödüllerimiz var oyunun içinde, yani etkinliğin içinde. Bunları söylüyor bizlere burada da.
Ve şimdi arkadaşlar maçımıza başlamazdan önce, yani 3. Aşamanın maçına başlamazdan önce arkadaşlar sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Ve ondan sonra da maçımızı yapıp hangi taktikleri, emirleri kullandığımı sizlere göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi çekiliş yapmak istiyorum ben. Ve çekilişimizi arkadaşlar yarın inşallah Allah kısmet ederse başlatıyorum. Bu çekilişimizde arkadaşlar geçenki çekilişimiz gibi bir kazanan sadece olmayacaktır. Tam 3 tane kazanan olacak arkadaşlar ve güzel ödüllerimiz var. Yarınki videoda sizlere bunları arkadaşlar, yani ödülleri gösterip ve çekilişimize katılmanın şartlarını söyleyeceğim. Videoyu hazırlayıp yani yarın arkadaşlar Allah kısmet ederse sizlerle paylaşacağım. Şimdiden arkadaşlar çekilişimize katılacak olan arkadaşlarımıza başarılar dilerim ve kazanan arkadaşlara da şimdiden tebrikler ediyorum arkadaşlar. Herkesin kazanmasını isteriz. Şimdi <clears throat> bunları şey yapmak için arkadaşlar, yani yarınki videomu bildirim gelmesini isterseniz arkadaşlar kanalımızın zilini açmayı unutmayınız ve abone olup arkadaşlar tabii ki de şimdiden teşekkür ederim. Ve videomuzu beğenip yorum yaparsanız arkadaşlar çok minnettar olurum sizlere. Şimdi geçelim arkadaşlar. Maçımızı yapalım ve hangi taktikleri, emirleri kullandık bunları da gösterelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi birinci, ikinci aşamayı arkadaşlar biz oynadık ve gayet kolay bir iki aşama oldu. Üçüncüde arkadaşlar yani kontrol paneli olduğu için bunları sizlere göstermek istedim ve başlayalım şimdi maçımıza artık. Gördüğünüz gibi Paris'in kalitesi 109.9, bizim 107.1 arkadaşlar. 2'ye yakın fark var arkadaşlar ve bunun için güzel bir maç olmasını istiyorum. Formasyonlara bakalım. Dizilişimiz arkadaşlar bu şekilde, yani 3-1-3-3 şekilde, 2-1 şekilde arkadaşlar. Burada söyleyelim daha iyi. AML'mizi biraz daha ileri geri çekelim maç başladığımız zaman ve AML'miz de aynı şekilde. Evet, taktiklerde arkadaşlar sert savunma, her iki kanattan karışık, açık, yüksek, zor, adam adama ve açık olarak başlıyoruz arkadaşlar. Maç esnasında nasıl gidişatına göre maçın sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ve 5. dakikada Paris'in 1-0 öne geçtiğini görüyoruz burada.
Ve her iki kanattan arkadaşlar değiştirmeyeceğim. Burada karışık olanı kısa değil uzun yapmak istiyorum. Bu şekilde de maçımız başlasın. Evet. Topa sahip olmayı da arkadaşlar hücum olarak yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. O şekilde ondan sonra da göreceğiz bakalım. İnşallah maçımızı çeviririz arkadaşlar. Şu an 1-0 gerideyiz maalesef. Kötü bir başlangıç oldu. Ama ben eminim ki arkadaşlar bu maçı çevireceğiz. Evet. 24. dakikaya geldik arkadaşlar. Maçta 1-0 gerideyiz hala daha. <clears throat> İkinci yarıda belki de daha farklı bir diziliş ve emirlerle maça çıkarız arkadaşlar. Bu şekilde de maçı çevirebiliriz. Evet, Vilius. Vilius vurdu, direkten döndü. Aman Allah'ım. Andreda. Andreda topla ilerliyor. Velius'a verdi yine. Vilius'tan Karuşka. Karuşka'nın çok güzel bir pas. Andreda vurdu kalecinin üstüne. 2 oldu arkadaşlar. Gol kaçırıyoruz 25. dakikadan beri. Lima. Lima topla ilerliyor. Lima. Lima son oyuncuyu da geçmek istiyor. Lima vurdu savunma. Maalesef olmuyor arkadaşlar. Galerani. Galerani kullandı. Karuşka topu uzaklaştırdı arkadaşlar. Ve topa sahip olmayı kullanalım bu sefer. Demin hücumu kullandık. Evet, ikinci gole geliyorlar dedim ama kalecimiz güzel bir kurtarış elde etti. Evet, şimdi arkadaşlar biraz taktikleri değiştirelim. İkinci yarıya da taktiklerimiz değişik şekilde çıkalım. Bunu nasıl yapsak? Evet. Çift forvete dönelim arkadaşlar derim ben. Norinho'yu oyuna koyalım. Ya da nasıl yapalım ya? Kabul çıkaralım arkadaşlar. Norinho'yu buraya yapalım. Seskeri bu şekilde yapalım. Evet ve MC'leri koyalım oyuna. AMR'yi çıkarttırıp ML'yi çıkartıp. Diğer ML'miz nerede? Ha, burada bir saniye. Hangisini alalım? MC Milano'yu alıyoruz. Milano'yu da aldıktan sonra arkadaşlar. Hadi be. Heh. Evet ve dizilişimizi bu şekilde yapalım arkadaşlar.
İkinci yarıya da bu şekilde başlayalım. İnşallah maçımız düzelir. Geçeriz arkadaşlar. Evet, DMC'mizi de bu şekilde azıcık daha geriye yapalım. Bunlar da bu şekilde güzel bir oldu arkadaşlar. Azı biz birazcık orta sahamız güçsüz kaldı ama önemli değil arkadaşlar. İnşallah maçımızı kazanacağız. Hücum sert hücum yapalım. Her iki kanattanı nasıl yapsak ortadan yapalım. Uzunu karışık yapalım arkadaşlar. Zoru zor şekilde bırakalım. Adam adamayı bölgesel, açık, yüksek bu şekilde başlayalım arkadaşlar. Ve ikinci yarıda başladı. Lima. Bu arada Lima arkadaşlar maçı 1-1 yaptı 49'da. Çok güzel. Taktiğimiz işe yaradı arkadaşlar. Ve kaptanımızı da seçelim arkadaşlar. Bu arada unuttum ben bunu. Kaptanımızı arkadaşlar bu diziliş ile her zaman MC bölgesinden, orta sahadan yani seçiyoruz. Ve maçımız tekrar yeniden başlamış gibi 1-1 oldu. Yani berabere başladı arkadaşlar. Evet. <clears throat> Gammont, Gammont, Gammont. Oh, dışarı vurdu arkadaşlar. Aman çok korktum ya. Evet. Geliyor aman aman savunma. Evet, 62. dakika arkadaşlar. İkinci yarıya başka bir taktik ile çıktık ve taktiğimiz işe yaradı arkadaşlar. Gördüğümüz gibi bu şekilde çıktık. 3-1-3-1-2 şekilde çıktık arkadaşlar ve 1-1 yaptık 49. dakikada. 65'te hala daha 0-0'lık 1-1'lik skor var. Emirleri de arkadaşlar takım anlayışı hücum yaptık. Pas yönü ortadan, pas atma şekli karışık. Kontra atağı zorlama açık. Pres tarzı yüksek. Top çalma tarzı zor. Markaj tarzı bölgesel ve offside taktiği uygulama açık arkadaşlar. Ve maçımız 1-1 hala devam ediyor 71. dakikada. Evet, Norinho ile geliyoruz. Norinho da Mati'ye. Mati nereye be? Bu Mati de düştü arkadaşlar. Mati de eskisi gibi oynamıyor maalesef arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar bu şeyde taktiğimizi arkadaşlar, taktiğimiz diyorum, bonusumuzu hücum olarak kullanalım. Daha iyi. Evet ve istatiklere bakıyoruz arkadaşlar. İstatiklerde %54 topa sahip olma oranıyla öndeyiz. Diğer takım yani Paris 46 oranında oynuyorlar. Ama maalesef maçta hala daha bir birlik eşitlik var arkadaşlar.
İnşallah golümüzü buluruz. Aydın'dan çok güzel. Mati. Mati nereye be? Mati 3. golünü kaçırıyor be. Mati 3 kere gol kaçırdı arkadaşlar. Olmuyor. Po. Evet, 10 dakikadan aşağı kaldı arkadaşlar maalesef. 9 dakika kaldı. Maçta 1-1'lik eşitlik hala devam ediyor. Aman aman, bravo. Bravo sana be. Norinho. Norinho da Seskir'e. Hadi be. Seskir Aydın. Seskir tekrar. Seskir. Seskir geriye verdi. Karuşka. Karuşka'dan Seskir'e tekrar. Seskir'den Valius. Valius Aydın'dan Seskir. Tekrar başladı. Ne diyor ya bu? Maçımıza tekrar giriyoruz arkadaşlar. Evet. Hadi Norinho. Aydın. Norinho. Valius. Marlin Milano. Seskir. Aydın. Hadi be. Bir vuruş ve gol. Karuşka. 85'te maçı 2-1 yaptı. İşte bu taktiğimiz işe yaradı arkadaşlar. Son dakikalarda maçımız hücum ortadan karışık açık bölgesi ve dizilişimiz de bu şekilde oldu ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Üçüncü karşılaşmamızı gördüğümüz gibi güzel oldu arkadaşlar bu da ve ödülümüzü alıyoruz arkadaşlar. 6 yıldızlı oyuncu. Evet, kadroya devam edelim. Devam edelim ve dördüncü aşama arkadaşlar bu şekilde oynanacak. Ve az önce biraz da size taktiği şeyi gösterelim arkadaşlar. Kalitesi 115.5 bunun arkadaşlar ve bizim 117 107.1 kadrosuna bakalım bunun. Kadrosunda gördüğünüz gibi 4 defans var, yani TL, DC, DR, D, DC, DR olarak başlamış. MC, ML, MR var. DMC'si boş arkadaşlar. Yani bu dördüncü aşamada arkadaşlar AMC oynatmamız şart oluyor burada. Ve bir de DMC oynatmamız şart oluyor. Neden derseniz çünkü AMC ile oynuyor arkadaşlar ve biz de bir DMC oraya onun önüne koyarsak çok daha iyi bir olacak arkadaşlar ve bir DC, bir DL, bir de DR başlatmamız gerek. Yani bunu arkadaşlar savunma ile başlarsak güzel bir karşılaşma olabilir. Yani kazanabiliriz. Sizden tavsiyem bu. Üçüncü karşılaşmada arkadaşlar gördüğümüz gibi savunma, sert savunma ile başladık. Dizilişimizi, her şeyimizi ikinci yarıda değiştirdik ve 49'da maçı 1-0 yenilgiden 1-1 yaptık. Ondan sonra da arkadaşlar güzel oyunumuzun golünü bulduk arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi Oyunda hep biz öndeydik arkadaşlar. Yani top hep bizdeydi. Topa sahip olma oranından da gördüğümüz gibi hep bizdeydi top. Ve 89'da 2-1 ile maçı kazandık arkadaşlar. Mutluyuz. Evet <laughs> ve videomuzun arkadaşlar sonuna geldik. Sizlere bu şekilde biraz taktik verdim. Benim anladığım kadarıyla arkadaşlar dördüncüde de savunma ile başlarsanız arkadaşlar, yani kaliteniz düşük ise savunma ile başlarsanız dördüncüyü geçersiniz ve kaliteniz yüksek ise Liverpool'dan bence ortadan hücum olarak oyuncularınızı dizebilirsiniz derim. Bugünlük arkadaşlar bu kadar. Size Şampiyonlar Turu etkinliğinin bazı ödüllerini ve bir maç yapıp size taktiği gösterdim arkadaşlar. Bu şekilde benim taktiğimi uygularsanız siz de Şampiyonlar turunu kazanabilirsiniz maçlarını. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar çekiliş videomuzda. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız videomuzda çok sevinirim. Şimdiden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın derim.